Herkese selamlar. Şöyle sözcük türleriyle alakalı karma bir soruyla karşınızdayım. Bakalım bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Fiilimsi kullanılmıştır. Hemen ifademize bakalım. Günler kısaldı, Kanlıca'nın ihtiyarları bir bir hatırlamakta geçen sonbaharları. Burada geçen sonbahar ifadesinde ben bir tane sıfat fiil görüyorum. Bundan dolayı fiilimsi vardır. Biliyoruz ki işte anası mezar dikecekmiş eklerinden en eki görüldü. Bundan dolayı fiilimsi kullanılmıştır. Belirtili isim tamlaması vardır. Yani hem tamlayanın hem de tamlananın ek aldığı isim tamlaması vardır diyor. Kanlıca'nın ihtiyarları ifadesine baktığımda tamlayanım Kanlıca'nın ek almış, ihtiyarları ifademde iyelik ekini almış. Tamlanan olarak iyelik ekini almış. Bundan dolayı belirtili isim tamlaması vardır. Birleşik isim vardır demiş. Burada sonbahar, ben ne kadar üstüne altını çizmiş olsam da görünmese de sonbahar ifadesi e, birleşik isim olarak kullanılmış, son ve bahar şeklinde. O yüzden birleşik isim de vardır. Basit isim vardır dersem şurada günler kavramının sadece ne almış? Gün ifadem çokluk ekini almış ve çekim ekidir ve bundan dolayı basit isimdir, isim kökümdür günde. Evet, doğrudur. Şimdi ikileme isim görevinde kullanılmıştır. Hemen bakalım. Bir bir hatırlamakta. Burada hatırlamakta ifadem aslında oradaki makta ifadesi şimdiki zaman kip eki formunda kullanılmıştır. Ö S Y M bunu bir sınavında yapmıştı. Adam şunu söylüyor bize. Mak üzerine ta getirirsen sen bunu da bir tane fiilin üzerine getirirsen bu kavram artık şimdiki zaman kip eki olarak kullanılır. Yani hatırlıyor şeklinde aslında anlam kazanır. Biz bu ifadeyi şimdiki zaman kip ekinde çekimlenmiş diyoruz. Nasıl hatırlamakta? Bir bir, yani tek tek hatırlamakta. Bu ifade o yüzden isim değil artık bir zarftır arkadaşlar. İkileme isim görevinde kullanılmamıştır. Bu yüzden cevabım Edirne'dir.